Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi arkamda.
Enes amca.
Ha? Bebek Sonic. Efe, Bebek Sonic nerede oğlum?
Babacığım az önce buradaydı. Aşağı atladı aşağı.
Nasıl? Nereden aşağı atladı?
Bilmiyorum baba, buradan aşağıya atladı.
Bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic duyuyor musun beni?
Hoş geldiniz efendim. Buyurun içeri alalım sizi de.
Ee, biz pijama maskeleri ziyarete geldik de.
Evet efendim, üst kattalar.
Ha, belli oluyor. Tamam, buradan gidiyoruz değil mi?
Evet efendim.
Tamam. Bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic nerede oğlum?
Bilmiyorum baba, var ya şişi geldi ama kendisi yok.
Bebek Sonic. Bebek Sonic nerede? Aa! Ha? Burası neresi? Oha! Bebek Sonic. Burada bir yerde olması gerek. Bebek Sonic neredesin? Bebek Sonic. Ha, bu ne? Ay pislik. Ay hoş lan. Hoş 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 hoş. Bu ne lan böyle? Allah size. Ha, bu ne? Aa, aa, bunlar yılan fare mi lan bu? Ee, örümcek örümcek pardon. Öldür öldür öldür. Şunları öldür. Bebek Sonic nerede? Efe.
Babacığım dikkat et. Bu örümcekler zehirli örümcekler. Seni sokabilirler.
Eyvah dur, tamam o zaman dikkatli saldırıyorum. Şunları da şöyle öldür. Tamam, bunları öldürdük. Şunları da öldürelim. Oo, bayağı var bunlardan. Oha. Yam yam gibiler. Baksanıza arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum ama Bebek Sonic yok ya. Bebek Sonic. Ha, ay git lan şuradan. Ay gel bakalım. Başka var mı? Şunlar ölü. Şöyle ölüler farklı, bunlar farklı oluyor arkadaşlar. Ay geliyor üzerime. Ay mermi bitti, olamaz. Ne yapacağım oğlum?
Babacığım sağda şurada parkur var.
Hmm, soldaki parkur deneyeceğim. Bakalım burada parkur var arkadaşlar. Hop hop hop. Buradan böyle bir dakika, buradan böyle geldim. Buradan nereye? Ee, başka hiçbir şey yok. Bura kadar mı burası? Aa, burası bu kadar. Burası değilmiş oğlum, gel. Dur bir dakika, başka bir şey var mı? Bir test edeyim edeyim de. Tamam, başka bir şey yok gibi. Şuradan şöyle tekrar çıkalım arkadaşlar. Düşüyordum az kalsın. Tam bu gelsin. Şunu ben şöyle şu tarafa doğru sudan aşağıya doğru atacağım arkadaşlar. Ölsünler orada. Heh, tamam, mantıklı bir şey yaptım. Aa, şuradan karşıya. Hop! Oha, bana ne vurdu?
Babacığım.
Aa, oğlum ne yapıyorsun? Gel şuraya.
Baba yardım et.
Ya ya bir dakika arkadaşlar, ben nasıl tutunacağım oradan? Ha, şu örümceği aşağı doğru atarsam olabilir. Hop tutundum arkadaşlar. Şöyle çıkıyorum yukarıya doğru. Bir dakika. Şu örümceği atacağım arkadaşlar aşağı doğru. Git lan buradan. Uf, yolladım vallahi köyünü arkadaşlar. Hop. Ay iğrenç. Ee, çişli su. Ay çok kötü. Neyse. Oğlum iyi misin?
İyiyim baba, ay pislik oldu.
Evet, benim de her yerim pislik oldu ya. Ee, ah, kayacağım. Hop kaymadan arkadaşlar tekrar tutundum. Şuradan şöyle karşıya. Ah, ölüyordum yine. Durun arkadaşlar, burası yine olmadı. Yine yapamadım. Ay çok iğrenç su ya. Ben bu sudan çıkmak istemiyorum. Çok kötü. Oğlum kokuyu duyuyor musun?
Evet baba, çok pis koku. İğrenç. Ay, midem bulandı baba benim de ya. Neden bu kadar kötü bu işi ya?
Bilmiyorum ya.
Bu merdivenlerden yukarı doğru çıksam. Ha, ee mantıklı, şimdi daha mantıklı oldu. Tamam, buradan şimdi şöyle karşıya doğru atlasam. Tada, yaptım. Ha, burada başka yerler var mı? Yokmuş. Tamam, parkuru yapalım. Ay çişli su. Ay dokunmayacağım. Yeter, daha çişli suya girmek istemiyorum arkadaşlar. Buradan şöyle zıplaya zıplaya geçeceğim. Aha, buradan böyle zıplayacağım galiba. Aynen. Tamam, buradan devam ediyoruz arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi. Buradan böyle, ay o su çok kötü arkadaşlar. Direkt öldürüyor. Hop. Ee buradan. Aa, buradan. Hop. Ha, geldik. Hop. Aa, merhaba merhaba merhaba.
Merhaba efendim, buyurun, hoş geldiniz.
Ee, ben pijama maskeleri görmek istiyorum.
Tabii efendim, hangisini görmek istersin?
Ee, e, kedi kedi çocuğu görmek istiyorum ilk.
Tabii efendim, buyurun. Ee, hemen söylüyorum kendisine. Ee, e, arayayım bir. Ee, e, cevap vermiyor efendim ya. Ya maalesef giremezsiniz.
Ne? Hayır, ben onun için geldim buraya kadar ya. Girmem gerek.
Ee, e, cevap vermiyor efendim.
Ya e, e, şimdi şey söyleyeceğim. Benim çok çişim geldi. Çok fazla çişim geldi. Burada tuvalet var mı?
Ee, yok burada maalesef efendim.
Ya burası nasıl otel? Burası otel değil mi?
Ee, sayılır aslında, birazcık da ya, bakkalımsı marketimsi bir yer efendim.
Nasıl yani? Bakkal mı bura?
Ee, yani aslında çikolata var, kurabiye var isterseniz.
Ee, yok yok. Ama bu ne? Oo, mermi mermi. Hayırdır, siz ne iş yapıyorsunuz?
Ee, biz birazcık da illegal yapıyoruz alttan alttan. Birazcık e, başka şeylerle dolaşıyoruz.
Ulan siz nasıl otelsiz? Bize maskeleri verin bana.
Ee, gidemezsiniz efendim.
Lan sus, öldürürüm yoksa seni.
Ha, tamam tamam. Abi git valla. Valla abi oradan mer- tuşa bas gidersin.
Ha, adam ol böyle, aferin.
Tamam abi, özür dilerim. Valla çok özür dilerim abi. Çoluğum çocuğum var abi. Lütfen yapma.
Tamam neyse, geçelim şunu. Aha, bu ne lan? Ay lan bu ne? Hoş. Aa, aa bu kötü şey, kötü pijama askerlerden. Aa, biliyorum bunu. Kötü pijama askerler lan bunlar.
Babacığım burada değil bebek Sonic, en üst kattaymış.
Ha tamam, bir dakika. Kötü pijama askerleri bir öldürmem gerek. Ay ta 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 ta. Öleceğim öleceğim öleceğim. Aa, bir sürü silah çıktı. Tamam süper. Hop bir dakika, vurma. Allah sana, sen kime vuruyorsun lan? Alın lan size. Alın lan, yanın geberin. Ha şöyle bir dakika. Mermi, silah. Ha çalış silah. Ratatatatatatatata. Bir dakika. Otomatiği aldım arkadaşlar. Ratatatatata. Ta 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 ta. Bir dakika. Eyvah, mermi bitti. E, değiş değiş değiş. Ha vurmayın lan, vurmasanıza.
Gel buraya, seni öldüreceğiz. Seni pislik Enes, hayır.
Ha gelin lan buraya. Ha mermi bitti yine. Mermi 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 değiş, mermi değiş, mermi değiş. Gelin lan buraya. Tamam. Şöyle rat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 a. Eyvah yine mermi bitti. Çok hızlı bitiyor arkadaşlar mermi. Bana mermi dayanmaz böyle. Durun şuna vuracağım. Ta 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 ta. Tamam şunu öyle ta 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 ta. Geber geber geber. Ee? Ee pijama askerler nerede oğlum? Mermi değiştirelim arkadaşlar. Of, bunun mermisi bitti. Bu boş mermi. Boş şarjör yani. Tamam, burada mermiler var. Bu ne? Bu ne böyle? Oo, Bu ne lan? Ne yaptım kendime? Bir dakika. Bir dakika, kendime farklı bir şey yaptım arkadaşlar. Baksanıza. Vay canına, çok havalı oldu. Uf, acayip havalı.
Babacığım ne yaptın? Çok havalısın.
Evet, çok güzel bir şey. Neyse dur bakayım. Şuralarda bir şey var mı? Pijama askerler, kedi çocuk burada mısın? Kedi çocuk burada değil galiba. Kedi çocuk tamam. Kedi çocuk burada değil. Buralara bakalım. Buralarda bir şey yok. Buraya baktık. Tamam. Gel oğlum gel, gidiyoruz. Burada hiçbir şey yok. Aşağı iner yukarı. E, yukarı mı çıkacağız? Aynen yukarı çıkacağız. Yukarı çıktım. Oo, burada da varlar. Ta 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 ta. Gelin lan buraya. Hop mermi. Rata ta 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 ta. Ta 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 ta. Eyvah mermi bitti. Kaç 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 kaç. Ee, burada sandıkta bir şey var mı acaba? Şunları öldürmem lazım arkadaşlar. Ta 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 ta. Ee, mermi. Oo, oo, bunlar ne? Çok garip şeyler çıktı. Aa, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Gelin lan buraya. Bam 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 pi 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 piu piu piu.
Gel buraya, seni öldüreceğiz. Biz kötü kertenkele çocuklarız. <laughs>
Aa, kötülermiş arkadaşlar bunlar dedikten. Oo, ne güzel havalıymış lan bu. Piu piu. Tamam. Şunu öldük. Piu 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 piu. Arkadaşlar ne ne görüyorum, hani tam ortayı görüyorum ne de tam sağa solu görüyorum. Öylesine vuruyorum, tutuyor. <laughs> Şunu da öldürelim şöyle, pat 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 pat. Tamam bunu da öldürdük, ta ta ta. Bunu da öldürdük, tat tat. Durun arkadaşlar, bu ölmedi. Dur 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 dur. Öleceğim öleceğim, kaç kaç kaç. Tamam gel bakalım. Gel böyle pat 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 pat. Tamam bunu da öldürdük. Pa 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 pa. Oo, yanlışlıkla şeyi sürdüm. Bu ne? Aha, roket atar. Oo, durun durun. Şunların ortasına bir tane sallayacağım. Şunlar şöyle yan yana gelsin arkadaşlar. Şöyle bir tane sal. Woohoo! Çok havalı.
Ana baba ne yaptın öyle ya? Çok süperdi.
<laughs> Oo, vallahi çok süperdi. Dur. Bu roketi boşuna sallamayacağım arkadaşlar. Şunu öldüreceğim şunu. Tamam öldürdük bunu. Şunu da arkadaşlar öldüreceğim. Bunun mermisi bitti. Gel lan buraya. Al lan sana. İki tane şu lazer kılıcıyla vurayım. Seni de aşağıya doğru atayım. Ha tamam. Aa, atmama gerek kalmadı, öldü. Tamam. Başka bir şey var mı burada? Sporcuymuş galiba kertenkele çocuk. Tamam yukarı çıkıyoruz. Bir kat daha. Anam! Ne oluyor lan burada? Gelin lan buraya. Hop. Bir dakika mermi yokmuş. Bir dakika bir bekleteceğim size. Aa mermi bitmiş. Olamaz, mermisi bitmiş arkadaşlar bunun da. Of. Ee, o zaman şu roketi arkadaşlar bir ortaya doğru atmam lazım. Şuraya doğru atsam. Of. Çok iyi. Aa kertenkele çocuk pijama askerler.
Merhaba dostum, hoş geldin Enes. Yardım et bize evet.
Evet evet, lütfen bize yardım ediniz.
Lütfen bize yardım et. Bu silahlar mermisi bitecek.
Durun durun geldim. Bam. Bir tane de buraya yolladım. Oo çok iyi bu roket. Çok beğendim arkadaşlar ben bu roketi. Şöyle şunların da bir ortasına yollayayım. Huhu. Çok iyi be. En son olarak da arkadaşlar şuraya bir tane gönderiyorum. Hazırsanız. Bam. Huhu.
Vay canına dostum, acayip havalısın. O ne öyle?
Aa, yeni mermi. Pardon yeni silah. <laughs> Çok havalı değil mi? Şunlara da şöyle e, bakayım mermisi var mı? Süper. Tam bir tane mermim kalmış son olarak.
Bunun mermisi bitti. Bunu böyle alalım. Bunun mermisi var. Tamamdır. E, pijama askerler oradan inin dostum, hadi gelin aşağıya.
Tamam dostum. Ah, sandıktaki elmaslar senindir. Bebek Sonic de burada.
Ha? Orada mı? Nerede hani?
Lan Enes amca buradayım. Arkadaşına saklandım la. Kaçtım hemen. Eh, beni öldüreceklerdi. Ne silahım vardı ne katanam. Hiçbir şeyim yoktu. Lağıma giydim. Oradan bir delik açıldı. Oradan aşağı bir baktım buradayım.
Ana, sana özel bir delik açılmış bebek Sonic. Bana çıkmadı öyle bir delik.
Ben öyle bir delik açıldı Enes amca işte la. Bak burada pijamaskeliler beni koydu.
Ha, çok sağ olun pijama askerler. Kertenkele çocuk, kertenkele çocuk. Baykuş kız, çok teşekkürler.
Rica ederiz dostum, ne demek.
<laughs> Çok sağ olun. Tamam, ben şöyle elmas arayayım. Gel bebek Sonic, hadi gidelim. Şunları da şöyle alalım arkadaşlar. Tamamdır ya. Bu videonun da burada sonuna geldik. Valla bayağı acayip fazla elmas aldık.
Geliyorum Enes amca geliyorum.
Tamam gel. Hadi bu, bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamı için like atmayı, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Yanında çıkan iki tane mükemmel video var. Onları da tıklamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.